Merhaba.
Merhaba.
Gelmediler mi?
Yok, bekliyoruz. Ne o aslanım? Duramadın mı apartmanda? Pek heyecanlısın.
Ne var, göze mi battık? Sen de gelmişsin erkenden.
Bizimki akrabalık vazifesi. Geleceğiz tabii.
Biz el mi oluyoruz Hüseyin? Ne biçim laf bu? Bizim de kayınbabamız.
Allah muhabbetinizi artırsın aslanım. Bozulma hemen. Takıldık öyle.
Ha, labali olmayalım fazla sevmem.
Heh, geldiler.
Hah, geldiler. Çok şükür.
Nerede kaldınız aslanım?
Otobüs geç geldi.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk. Sultanım ver elini gel.
Aman aman. Köy havası da yaramış maşallah, öpeceğim. Özledim.
Babacığım öpeyim.
Sağ ol.
Sen nasılsın kız?
Bir dinlendim ki abi, iyi ki gitmişiz.
Oo, enişteme de yaramış.
Yaradı Hüseyin.
Oh babacığım, Allah başımızdan eksik etmesin.
Hadi boşaltın kamyoneti komşulara göstermeden. Buyur sultanım gel.
Geldim Halil Bey.
Oo, neler getirmişsiniz babacığım.
Yavaş iblis millete ilan eder gibi.
Görgüsüzlük etme aslanım. Hadi biz de yardım edelim.
Üşüştüler karga gibi, görüyor musun Halil Bey? Nereden haber almış bu?
Yardıma gelmiş sultanım.
Ne yardımı? Merak, merak.
Buyur hadi.
Sen şunu al enişte.
Nohut mu bu?
Nohut nohut. Bütün köyü buraya taşımışlar maşallah.
Onlar da o kadar hediye götürdüler Hüseyin.
Ver aslanım. Ver. Mis gibi kuru fasulye. Ne güzel olur bunun etlisi de.
Oh, tarhana yok mu?
Var canım var. Söyleyeyim de sultan yapsın akşama sıcak sıcak içelim.
Sen onunla kaşıklarsın, ağzım sulandı vallahi. Hadi yürü.
Babam neşeli.
Sultan Hanım da ne kasılıyor ama.
Kasılır, istediği oldu.
Yengeç hemen damladı.
Menfaat dünyası. Eniştem de triportörü getirmiş.
Götürecek.
Gel eniştem. Otur şöyle azıcık yüzünü görelim.
Özledik özledik.
Oh, insanın evi gibi var mı? Özlemişim. Ay yorulmuşum da.
Babacığım nasıl oralar?
Anlatın azıcık be. Kimleri gördünüz, kimlerde kaldınız?
Bulgur da getirdiniz mi babacığım?
Siz buraya oturmaya mı geldiniz? Ne ayıp. Soyunup döküneceğiz, yol yorgunuyuz.
2 dakika be enişte.
Otur sen de biraz Halil Bey. Ne oluyor öyle haldır haldır? 2 dakika nefes alalım şurada.
Tabii be enişte, gelir gelmez ne oluyor? İşte oğlanlar malı taşıyor.
Babacığım daha daha nasılsın?
Nasıl olalım iblis? Görüyorsun işte.
Maşallah yaramış.
Baba. Başka bir şey var mı?
Yok. Hadi siz sallanmayın. Bırakın onları, çıkın piyasaya. Ne satarsanız kâr.
Aman aslanım, hadi bırakın siz, biz yerleştiririz.
Zaten bayram sonrası satış çok zayıf.
Olur öyle olur, üzülme sen. Kimlerde kaldınız kız, anlatsana.
Sabriye alalarda.
Oo, krallar gibi ağırlamışlardır sizi.
Beni değil canım, damatlarını damatlarını.
Damat babacığım. <laughs>
Beğenemedin mi iblis?
Ağırlayacaklar tabii. Kim gelmiş misafir onlara? Memnun kaldın mı enişte?
<laughs> Memnunum, sağ olsunlar.
Sen de sağ ol.
Bayıldılar, bayıldılar Halil Bey'e.
Bayılmazlar mı? Tatlı dilli beyefendi.
<laughs> Gıdıklama iblis. <laughs>
Aman ne yapıyorsun aslanım? Bilmiyor musun eniştemin huyunu? Katılıverir Allah göstermesin adam. Anladık azıcık canım, başka?
Başka ne olacak abi, işte bildiğin köy.
Yoldan geldik diyoruz Hüseyin. Her şeyin bir sırası var. Anlatırız sonra.
Sık boğaz etmesene adamı Hüseyin. Yorgun. Babacığım başka ne getirdiniz? Pestil falan.
Senin de aklın orada.
Pestil düşünüyor adam.
Ayıp aslanım. Bak sorduğuna. Ne getirmişlerse getirmişler. Sana ne? Başka ne var ne yok enişte?
Hüseyin mahsus mu yapıyorsun? Kıracağım boynuzunu.
Kalk Hüseyin, sonra konuşuruz. Akşama bize buyurun babacığım. Gül bir çorba yapar, bir de pilav. Otururuz güzel güzel.
Yok yok aman sağ olun, bir yere gidemem. Otururum akşam evimde.
Ha, tabii canım. Sen şimdi o tarhanadan yap. Enişteme. Sıcak sıcak. Bir de bulgur enişteme.
Başka laf yok mu Hüseyin? Tarhana bulgur. Kıracağım boynuzunuzu. Hadi hadi içinize. Hadi.
Babacığım.